Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Almanya'dan bir akrabamdan rica ettiğim Raspberry Pi 4 Okto paketini inceleyeceğiz. Kutu açılışını yapacağız bir nevi. Profesyonel bir ekipmanım olmadığı için böyle böyle artık telefonla falan çekim yapabiliyorum. Ürünü Almanya'dan siz de söylemek isterseniz bu süreç böyle 3 hafta falan sürebiliyor, haberiniz olsun. Almanya'dan gümrüğe geliyor, gümrükten kapınıza geliyor. Kapıya geldiği zaman da bu ürün için 154 liralık bir gümrük vergisi vermeniz gerekebiliyor gibi durumlar var. Ama Almanya'da da halbuki şey de verilmişti, yani avro bazında bütün tutarlarda verilmişti. Belki kağıtta bir karışıklık falan olmuşsa artık bürokrasisinde, bilmiyorum. Hızlıca kutu açışına geçelim. Sesim berbat geliyor olabilir. Yani hem mikrofondan hem de benden. Şu an sabah saatlerinde geldi. Ben de direkt böyle hiç bozmadan göstermek istedim. Burada Almanca bir etiket var. Almanca bilmediğim için bu etikette neyin yazdığını da bilmiyorum ama işte birkaç tane daha şeyi var. Parçası var. Arkadan böyle sanki yapışkanlığı sökülebilirmiş gibi. Daha sonrasında bu kutunun içerisinde ne var diye bir şey var. Kağıt, broşürümüz var. Bir de power supply'miz var. İki de USB Type-C kablomuz var. Bir Raspberry Pi board'umuz var. Micro HDMI'dan HDMI'ye dönüştüren adaptörümüz var. 32 GB'lık UHS-1 standardında bildiğim kadarıyla bir micro SD kartımız. Onun yanında SD kartımızı bilgisayarımıza soktuğumuzda okuyucusu USB soketli. 3 tane heatsink var. Bu heatsinkler bizim çipin üzerindeki işlemci, RAM vesaire bunları soğutmasını sağlıyor. Bir de güzel bir case'imiz var. Bu case'imizi çok beğendim bu arada. Şimdi göstereceğim hemen. Bu kağıdımızı da sol tarafa alalım. Case'imizi göstereyim hemen. Case'imiz 3 parça. Bir poşet geliyor. Bu poşetin içerisinde de bir tane pervane var ve pervanenin vidaları falan da burada. Hatta altında 3 tane de tombul plastik var. Bu tombul plastikler de bizim payımızın yere tam olarak değmemesini sağlıyor. Yani bir nevi yerden biraz daha yükseklik almasını sağlıyor. Bunu da kenara bırakalım. Bu tarafta bir Raspberry Pi'miz var ve çok güzel. Raspberry Pi modelim 4B Plus 4 GB'lık versiyonu. Bunu şu an kutu açabilir miyim diye düşünüyorum ama eğer şuradan açabilirsem, yok açamadım. İçerisindeki ürünü zaten tahmin edebiliyorsunuz normal bir şeyde.
Diğer taraftan Assembly Guide for Metal Enclosure diyor. Muhtemelen, muhtemelen değil, kesinlikle şeyle ilgili. Bu case ile ilgili bir bölüm. Bu kadar. Bunu kaldırıyorum şimdi. Kamera falan kayabilir çünkü elimle <laughs> tutuyorum bu arada. Bir böyle ağırlık var ama içinde. Hayırlısı bakalım. Neyse. Şöyle bir bölümümüz var. Bu bölümü de kaldırıyorum ve altında beklediklerim çıkıyor. Ay ne kadar da güzeller. Çok beğendim şu an. Arkadaşlar bir tane adaptörümüz var. Bu adaptörümüz önce Avrupa standartlarına göre ama buradaki diğer ağızlarıyla, girişleriyle Türkiye'ye de uyarlayabiliyoruz. Zaten şurada da Türkiye girişini görüyorsunuz. Telefonum her ne kadar da puslu gösterse bile. Zaten burada bildiğim kadarıyla 1, 2, 3 tüp var. Bu tüpleri de kullanmaya gerek yok ama bizimki şu. Birazcık puslu gösteriyor şu an. En sevmediğim şeylerden birisi. Telefonum adına. Evet. Bir vlogging bile yapamıyorum. <laughs> Neyse. Bu kutunun içerisinde birkaç parça malzemem var. Hemen bunları göstermek istiyorum. Bu arada bu kutuyu ilk defa açıyorum. Haberiniz olsun. SD kartım UHS-1 standardında. Bunu görebiliyorsunuz umarım. Evet, görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. A1, V10, Class 10, MicroSD, UHS-1, HC1. High capacity zaten. Burada 3 tane heatsink'imiz var. Bunlar dediğim gibi güzel bir soğutma performansı sağlıyor. Burada da bu en başta söylediğim SD'yi bilgisayarınıza sokabileceğiniz adaptör. Yani SD kartımı ben direkt buradan hemen buna takıp bilgisayarıma takıp hemen kullanabiliyorum. Yani ekstradan bir adaptöre ihtiyaç duymadan. Evet, burada da çeşitli kablolarım var. Kamerayı şöyle bırakıp hemen alıyorum, içinden çıkartıyorum. Ne olduğunu bir görmek adına. Evet. Şimdi burada tedarikçi firma, yani daha doğrusu sağlayan firma, firmanın adını unuttum. Okto. Type-C'den USB'ye çevirmiş. Ve yanında bir anahtar da bağlamış sisteme. Yani bu demek oluyor ki Raspberry Pi'mizi sisteme bağladığımız zaman illa o USB'yi sök tak yapmamıza gerek yok. Bunu söylemeye getirmiş. Burada bir tane mini HDMI'dan HDMI'ye çeviren bir kablo ve yanlış anlamadıysam eğer bu, bir dakika, micro Yine aynı şekilde bir tane daha kablo. Ama bu şey olabilir. Bunların bir tanesi, bu arada mikro display portunu tam bilmediğim için bir tanesi display'de olabilir. Ama ikisinin girişleri de birbirine oldukça benzer bir durumda. Dediğim gibi ben bu kabloyu şu an çok beğendim. Başka bir gösterebileceğim bir şey var mı? Şöyle parçaları komple göstereyim. Heatsink'im ve SD kartım burada. Case'im burada. Bu tanıtım broşürü, kullanım broşürü. Kablom da burada. Başka da bir durumum yok. Burada da adaptörüm var. Daha doğrusu SD kart için adaptörüm var. Raspberry Pi'mi açayım. Bunun için de aynı şekilde böyle bir bekleyin. Çünkü ben bu videoyu muhtemelen hiç montaj, kurgu falan yapmadan, ki yapabilecek bir boşluğum yok şu anda. Çünkü kahvaltıdan sonra direkt mesaiye başlamam lazım. Evet. Kutumu da açtığımda Raspberry Pi'yi böyle görüyorum. Şöyle çıkartayım. Evet. Hayatımda beğendiğim nadir teknolojilerden. Yani opsiyon sunabilecek özelliği bulunduran teknolojilerden. Çünkü şu güzelliğe bir bakın. USB 3.0 bir bilgisayar var elimde şu anda ve 4 GB RAM, 4 çekirdek işlemcisi var. Bitmemiş gibi 40 tane de GPIO pini veriyor ki bana istediğim her şeyi yapabileyim. Ve benim bununla yapmak istediğim bir proje uzaktan öğretim sistemlerini, daha doğrusu LMS'leri lokalde tamamen internetsiz kullanabilirlik projesi. Bakalım, böyle bir maceraya da girişeceğim. İnşallah altından kalkarım da güzel bir proje teslim ederim mezun olmadan önce. Arkadaşlar videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda ki bununla ilgili birkaç tane daha aklımda fikir var. Çekip tekrardan sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.